Aslında baştan başlamak lazım. Belki de cevap önümüzde. Ama göremiyoruz.
Sibel. Garajda ölü bulundu. Ölüm nedeni karbon monoksit zehirlenmesi. Yani egzoz gazı. Kafasında sert ve yuvarlak bir cisimle vurulmuş olduğuna dair darp izleri var. Alnına çıkan daha net olan iz, sevgilisinin kayıp yüzüğünün motifiyle aynen uyuyor. Ama maalesef kanıtlayamıyoruz. Çünkü yüzük kayıp. Sibel'in ayakkabısı. Topuğundaki sıyrıklar Sibel'in sürüklendiğini söylüyor. Büyük ihtimalle genç kadın arabadan çıktığında biriyle karşılaştı ve onun yumruklarıyla bayıldı. Daha sonra arabaya kadar geri sürüklendi. Ha tabii bir de şeker meselesi var. Otopside şeker seviyesinin çok yüksek olduğu çıkmıştı. Belki de ondan bayıldı.
Hiç fena değil.
Bora Nadir, eski manken. Sibel'in sevgilisi. Ve onu bulup polise ölüm ihbarını veren kişi. Meşhur kayıp yüzüğün sahibi. Aslında Sibel'in kardeşi Funda'yla da ilişkisi varmış. Yalancı herifin teki.
Peki ya Taner, Sibel'in kocası? Ona ne demeli? Sibel'i ablasıyla aldatıyor. Sibel'in ilişkisini bilmesine rağmen sesini çıkarmıyor. Sözüm ona tek derdi kariyeri. Cinayet günü yurt dışındaydım demesine rağmen burada. Hem de Funda'nın evinde olduğunu kabul ediyor.
Funda, meşhur abla. Hem Bora hem de eniştesi Taner'le ilişkisi var. O da sürekli bir şeyler saklıyor. Çok garip ve huzursuz davranıyor. Daha önemlisi birazdan saat 2'de kiminle buluşacak? Dediğiniz gibi bir suçüstü yapabilecek miyiz acaba?
Kenan'ı unutma Selim. Sibel'e sürekli şantaj yapan adam. Daha birçok pis işe karışmış olabilir. Elimizde ama şimdilik konuşmuyor. Onun daha fazla şey bildiğini hissediyorum.
Saat 12:30. Funda'nın 2'deki randevusuna az kaldı. Evini takip eden ekip bu sabah da evden hiç çıkmadığını söyledi. Bizimkiler de 13:15 gibi otopark çevresinde yerlerinde olacaklar.
Aferin Selim. Hadi biz de hemen çıkalım.